Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Bu haftaki konuğumuz veteriner hekim Ayberk Subaşı. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün biraz böyle çok tercih edilen, sevimli o British ve Scottish kedilerden bahsetsek diyorum. Görüntü olarak evet çok sempatikler ve herkes sahiplenmek istiyor.
Evet,
Bayağı popülerler. Onun özellikleri nedir, neler, diğer kedilerle aralarındaki farklar nedir, bakımında ya da tedavisinde nelere dikkat etmek gerekir? Bunlara ufak ufak girsek.
tabii ki. Dediğiniz gibi çok tercih edilen, çok da sevilen kedi ırklarının başında geliyor. Özellikle Scottish'ler, kırık kulak olmaları sebebiyetiyle suratlarının, kafa yapılarının daha yuvarlak, toparlak olması sebebiyle çok sevimli duruyor. Çok da insanlar tercih ediyor. Bunlarla ilgili sahiplenirken en çok dikkat etmemiz gereken konulardan birisi özellikle bilebiliyorsak birkaç kuşak gerisini soy ağacında bilebilirsek iyi olur. British'lerde çok bununla ilgili problem yok ama Scottish'lerde biz genetik hastalıkları çok olduğu için en başta Scottish'lerle ilgili bilinen en büyük problem eklem problemleridir. Eklem hastalıklarıdır. Erken yaşlarda ortaya çıkan, daha yaşını doldurmadan eklem bozuklukları, eklemlerde kireçlenme.
Daha bir yaşına gelmeden.
Evet, daha bir yaşına gelmeden Scottish'lerin bununla ilgili genetik bir hastalığı vardır, özeldir. Bunların daha az seviyede olabilmesi için bizim en çok önerimiz yavru alınacağı zaman Scottish ve Scottish'in çiftleşmemesi. Yani erkek ve dişi kedinin Scottish olmaması. En azından birinin farklı bir kedi olması. En çok tercih edilen de bunlarla ilgili British kedilerle çiftleştiriliyor. Bunlar da melezlenme olduğu için genetik hastalıklar daha azalıyor böyle gittikçe. En çok ona tercih etmek gerekir. Veya hasta sahipleri kendi bir Scottish kedisi var, dişi çiftleştirmek istiyor. Buna göre mutlaka dikkat etmesi gerekir. İkinci dikkat edeceğimiz şey tabii ki her kedi, köpeklerde de söylediğimiz alınır alınmaz hemen aşılarının başlanması, evde bile olsa hiç önemli değil. Mutlaka parazit kontrolünün yapılması düzenli, devamında da zorunlu aşılarını yıllık olarak yaptırmak lazım. Bunun dışında her ırk kedide olduğu gibi bizim kedilerimizde de belli bir yaştan sonra kilo alımı yatkınlık başlayabiliyor.
Evet, genelde tombul oluyorlar değil mi?
Evet, özellikle British'ler daha iri olurlar genetiklerinden kaynaklı. Ama ev kedisinde olması getirisiyle bir hayat mücadelesi yok. Sürekli rahat ortamında yiyip içip dinlenme tarzında olduğu için çok hareketli olmuyorlar. Bunlar da obeziteye çok yatkın olabiliyorlar. Bir yaşından itibaren kısırlaştırmayla beraber artık yavruluk çağını atlatması, gelişimi tamamlaması, bir yerden sonra yediklerinin artık daha fazla yağa dönüşmesi. Bu yüzden de obeziteye yatkınlığı olabiliyor. Bununla ilgili en çok dikkat edeceğimiz mama dışında bir şeye alıştırmamak, ödül mamalarını olabildiğince az vermek, yaş mamaları özellikle. Bunlara rağmen hala kilo almaya devam ediyorsa mutlaka veteriner kontrolünde diyet mamaya geçilip geçilmeyeceğini karar vermek gerekir. Çünkü genç yaşta çok problem olmaz ama Bizim gibi aynı. Yaş ilerledikçe obezite mutlaka problemdir. Yaşlılıkları zor olur böyle hastaların. Bazı hastalıkları da daha hızlandır, erken aşamaya çekebilir. Özellikle karaciğerle ilgili, yağlanma ile ilgili problem olduğunda. Bunun dışında yine dikkat etmemiz gereken mutlaka problem olsun olmasın yılda bir kere check-up yaptırmak lazım böyle hastalara. Her şey yolunda giderken benim en çok karşılaştığım sebepsiz yere bilinmeden kalp hastalığı bir anda çıkabiliyor. İster bir yaşında olsun ister 5 yaşında olsun, çok genç yaşta da. Özellikle British'lerde çok karşılaşıyorum. Bu yüzden mutlaka kalp muayenelerini yaptırmaları gerekir. Geç kalınmış vakalarda çünkü maalesef hayat sonuçları olabiliyor. Bu yüzden buna çok dikkat etmek lazım. Diğer bir şey yine genetik olarak yatkınlıkları böbrek hastalıklarına problem olabiliyor. Böbrek yapılarında bozukluklar olabiliyor. Tamamen doğumasal. Bunların da dediğim gibi eğer problem varsa mutlaka en geç 6 ayda bir, ama problem yok, her şey yolunda, en geç yılda bir mutlaka yaşı fark etmeksizin check-up yaptırmaları gerekir. Bunun dışında diğer kedilerimiz gibi bazıları çok oyuncudur ama
Biraz depresif gözüküyorlar.
şeyler yani British'ler genel olarak mesela daha şeylerdir.
Ben depresif.
Daha ağırbaşlı diyebilirim. Çok yaramazlarıyla hani var tabii ki karakter hepsinin değişik olur. Irkının özel bir karakteri yok ama genelde biraz daha böyle ağırbaşlı olurlar. Scottish'lerdeki asıl problem bu eklem problemi yaşayanlar özellikle. İşte bu depresif görünmeleri, çok hareket etmemeleri. Ciddi eklem ağrısı olan hastalar çok fazla böyle uçma kaçma hareketleri dediğimiz bu oynama hareketlerini yapmazlar. Zaten bir yerden sonra evde de belli etmeye başlar. Rahat yürüyemediğinde eski keyfi olmaz. Yeme iştahı azalmaya başlar. Sahibin eski tepkilerini vermemeye başlar. Öyle bir durumda zaten hasta sahibi bize bir problem olduğuyla başvuruyor mutlaka. Belli dönemlerde çünkü belli tedaviler görmeleri gerekebiliyor. Scottish'lerin en büyük problemi o. Ama British'lerde genelde hani onlarda da tabii ki buna karşı genetik getirileri olabiliyor ama bu özellikle ortopedik problemlerde Scottish'ler kadar değiller. Daha çok dediğim gibi rutin olarak kalp muayenesi vesaire organal muayenelerin yapılması gerekir.
Bir yandan da herhalde biraz bakımı daha kolay diye de tercih ediliyor galiba, değil mi?
Yani genelde evet öyle biliniyor.
Öyle çok yaramaz değiller, tüyü çok fazla dökmüyorlar.
Aslında iyi tüy döken hastalarım var. Bunlardan çok şikayet olanlar. Ama dediğiniz gibi çok sakin, yaramaz değiller diye çok tercih ediliyor. Ama tabii ki yaramaz olan da çıkıyor. <laughs> Ama genel olarak biraz daha sakin diyebiliriz. Yani genelde melez kediler, yani tekir kedilerle kıyaslarlar. Tabii onlara göre daha sakin oluyorlar. Tabii ki kozmetik şeyi de var. Hani çok sevimli oldukları için insanlar almak istiyor.
Çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.